Şimdi şema verilmiş burada. Şöyle denmiş. İçlerine tabi sayılar yazılıyor. A ve B yerine hatta A sayısı verilmiş. Direkt yazalım bunu. A sayısı 24. Şunu şuraya yazıyorum. A sayısı 24, B sayısı da 60. Şimdi şurada belli bir işlem var. Bunun üzerine bir sayı gelmeyecek. Sayı şu sarı yere gelecek. A ve B arasında OKEK alma işlemi yapılıp buraya yazılacak. Yani A ve B'nin OKEK'i buraya gelecek. Şuraya OKEK AB'ye gelecek. OKEK'leri buraya. Şurada da şu çizgileri takip edersek OBEB alma işlemi yapılacakmış. OBEB'leri de buraya gelecekmiş. Yani biz bu iki sayının OBEB ile OKEK'ini bulacağız. Buralara yazıp sonra da toplayacakmışız. Şu S'de OBEB ile OKEK'in toplamı. Şimdi OBEB ve OKEK bulalım. Tabii farklı biçimlerde yapılabilir ama ikisini birden bulmak istediğimiz için şunu yapabiliriz. 24, 60 klasik OBEB OKEK bulma yöntemini. 2'ye bölüyorum. 12, 2'ye bölüyorum. 30. İkisini birden böldüğü için işaretliyorum. 2'ye bölüyorum. Burası 6. 2'ye bölüyorum 15. İkisini birden böldüğü için işaretliyorum. Şimdi 2'ye bu yine bölünür. Biz 2'ye bölelim yine. 2'ye bölüyorum. Burası 3. Bu bölünmedi. İşaret koymuyoruz. İkisini birden bölmedi. 3'e bölüyorum. Şurası 1. Burası 5. İkisini birden böldü. İşaretliyorum. Şimdi 5'e bölersek bu da 1 gelecek. OBEB her ikisini de bölenler. Yani bunların OBEB'i 2 çarpı 2 çarpı 3. İşaretli olanlar ikisini birden bölen. 2 çarpı 2 4. 3 kere 4 12. OBEB 12'dir. OKEK ise hepsi 3 tane 2 var. 1, 2, 3 tane 2, bir tane 3, bir tane de 5 var. Şimdi şu 2 ile 5'i çarpsak 10 yapıyoruz zaten. 2 kere 2 4, 3 kere 4 12, bir de 10 vardı. 120. Demek ki OKEK'leri de 120. Şurası OKEK'leriydi 120 olacak. Burası OBEB'leriydi 12 olacak. Toplama işlemi yapılıyor. 120 artı 12 132. Demek ki buradaki S 132'ymiş. Şurası.